Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Daha önceden bedavaları kanlı kuzgun deneyeceğiz. beş bin dört yüz U C'miz var. Daha önceden bedavalardan denemiştik. Artı iki yüz, yüz seksen U C mi ne vardı? iki yüz U C'm vardı. Onu da denedik ama hiçbir şey alamadıydık. Şimdi şansa önce şu şeylerden çevirelim. Şansımız kötü, şansımız gitsin. Günün iki. Tamam. Ha,
İkinci onlu da bak çıkartıyoruz kıyafeti.
hadi bismillah.
Paraşüt. Hadi bak.
Zaten iki tane çevirdim mi yüzde yüzü var ya bir tane şey muhabbeti. O gelecek.
Aha.
Üç kere çevirmişim ben.
Orada şey geliyor ama. Ee, emoji geliyor.
Hediyeler içine geliyor ya da çant o hediyelerde çantayı falan verme muhabbeti yok mu? Başladım ilk tekli çarpı.
Gelebilir de genelde emoji gelir. Çöp atar. Hadi bakalım.
Şu oyunun sesini biraz kısayım mı ya?
Ya dönsün dursun.
Biraz fazla. İkinci tekli.
Geçiliyor mu tekrardan?
Aa, aa, aa çerçeveyi verdi ikincide.
Güzel.
Bu, bu son şey veriyor herhalde. Hediyesini mi veriyor? Hele bir ona bir bakayım da. Son tekli yapalım. Üçüncü tekli yeter mi? Aha, emoji verdi. Tüç.
Tamam şimdi direkt çevir. Onluyu yapıştır geç.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Çarkı aç.
Geç dedin mi?
Demedim ya, çarkı izleyeceğim. Bir, bir tur izleyeyim ya öyle. Bir tur izlemeli çevireceğim.
İzle bak.
Bir tur geçti çevireceğim. Şans hangisinde?
Öyle, öyle bir şey yok ya. Direkt geç de uğraşma.
Vay sen emoji geldi. Yine aynı emoji verdi arkasına. Verme kanka, gereği yoktur, verme yok. Biz zenginiz ne de olsa. Atarız. İbo gene sağ olsun.
Kaç ucu
Aha bu sefer ne veriyor? Tırpanı verdi. Lan çantayı vereydin az daha gidip ya.
Tırpan veriyor zaten ya. Ona sürekli veriyor.
İşte şeyi vereydi.
Sen geçli çevir. Ondan sonra tekliyi çevir.
Çantayı keşke vereydi. Hadi ikinci onlumuz.
Verir verir onu da verir. Geçe basalım.
Çanta sistemi. Aha çantayı verdi vallaha. Süpersin ikinci onlu da. Süsleme ve çanta.
Güzel.
Üçüncü onlumuz.
Ona da çıkacak. Dur çevirme onluyu.
Spiral ya.
Tekliye dön.
Aa çevirdim vallahi. Neyse bir dahakine şey yapalım. Şey.
Sen izliyor musun hala?
Evet. Dur la keyfini çıkarak biz sürekli uca harcayan insanlar değiliz.
Ya şunu geçti ya.
YouTuber'lar gibi ya. Keyfini çıkarak. Allah'ını seversin ya.
Ya ben sana taktik veriyorum.
Ha geç. Dur beşinci de gelsin. Geçeceğiz. Aa bak ne geldi. Evet çok güzel. Ha geçtim ne verdi? Hiçbir şey vermedi.
Tekliye dön.
Tekli açıyorum.
En başta yapıyorsun. Tekliye dön sen. Aynen.
Tekli açıyorum.
Aç dört beş tane.
Emoji verdi. Tekli açıyorum. Çerçeve ya bu çerçeve üçüncü kez çerçeveyi verdi arkadaş. Gene emoji verdi. Şunu da açam. Bunda şey verecek. Bir şey verecek. Allah canını almıyor. Yürü git lan. Onunla açıyorum.
Yapıştır onluyu, ondan sonra geçe bas.
Hah, aldık. Yıldız taşı verdi. Kalk git lan.
Kıyafet de verecek. Aynı bir daha yap.
Kalk git lan. Allah şu kanlı kuzgunu çıkaracak bırakmadı ya. Sakın o beyaz kıyafet gelmesin. Ya beyaz mı diğer bilmem bak gene çerçeveyi verdi ya. Evin her tarafını asarım ha.
<laughs>
Oğlum ne güzel dönüyorsun da hiçbir şey vermiyor lan. Abi bir şey verecek. Puh, kanlı kuzgunu geçti. Hemen tamam yeter geç. Çok vermeyeceğim.
Tekliye dön o zaman. Tekrar.
Bir, bir tane onunla açtım ama ha, herhal. Bir mi açtım iki mi? Bir tane.
Tamam sen yine iki üç tane daha tekli dön.
Geçti lan.
Beşleme ama orayı. Garanti alma.
Aa üçle üçledim.
Garantiyi onluyu harca.
Bir tane daha mı açayım?
Tamam şimdi onluyu yapıştır yine geçe bas.
Hmm, iki tane yıldız taşı verdi.
Çıkacak ya. Kıyafet de çıkar.
İki hakkımız kaldı. Ne istiyor?
Bir onu da yapıştır. Bir onu da yapıştır.
Çerçeve ve emoji. altı yüz kırk beş U C'miz kaldı. Yani son hak.
Keyfine bak.
Her işin rastgele bitirdi beni. Evet arkadaşlar, böyle arkadaşlarınız olmasın.
Tamam, normal onunla çevir açık yap o sırada. İzle.
O yana yüreğim yanıyor. İbo neredesin? Sen bak elbise ver. Bir tane herhangi birini ver lan. Ver. Kara Şahin'i ver. Kuzgun verme. Tırpanı veriyor. Gelip gidip tırpanı veriyor ya. Oğlum mal mısın? Ya Rabbi. Çanta süslemesini de verdi gene. Gene emoji.
İyi, yine çantayı aldın.
Emoji verdi. Evet arkadaşlar, büyük geçmiş olsun, videomuz böyleydi. Ne çıkardık şimdi? üç tane yıldız taşı, on dokuz tane sarı çıktı ama biraz daha şey var. Buradan bu ne çıkmış? Bu değil lan. Çantalarda çantamız çıktı. Çok şükür ki en azından bunu alabildik. Alabildik. Süslemesi çıktı. Başlıyorum şimdi. Git lan. İlk bir onlu deniyorum. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Kanka bu sefer garanti. Ona lan garanti. Ha, günlük garanti veriyor aynen.
Geçen mi kanka? Anlamadım. Bak kötü görünürse sen bana söyle, ekranı yükselteyim kameraya. Yanlışlıkla belki aşağıya tutarım. Oğlum. Çerçeve sakın verme. Dört tane çerçeve verdim bak. Hı? Allah belanı vere ya. Garantide gelip gidip üçlüyü veriyor ya. Senin lanet olası pislik. Evet arkadaşlar. İlkinden böyle girer. Tekli açacağım iki üç tane ha. Bu garanti olması lazım. Bak gene şey verdi ya. Paraşüt. Hadi lan arkasına bir şey daha ver lan. Hadi. Tüh, Allah canını. Gene mi şey vermiş ha bu çerçeveyi? Ha dur bir iki tane. Bu sefer onlu. Bu sefer izlemeli açacağım kanka. Bir izlemeli bir geçli açacağım. Ya en azından şu kara şahin mi ne onu versin bana ya. Bak bu kadın elbiselerini kesinlikle vermesini istemiyorum. Allah canından. Altıncı çerçeve ha. Evin her tarafına asacağım bu çerçeveyi. Abi ya güzel şeyler ver ya. Kristal taş ver bari. Geliyor orada duruyor. Bak hele ya. Kristal taşın yanına gidiyor duruyor orada ya. Abi hadi. Aa. Abi sen vereceğim şey. Kanka bu geçtiği yapacağım bunu. Kıyafet al bir de buz diyar ver, başka bir şey istemiyorum. Gerçi bir şey kalmadı da. Bunlar anam bu değildi lan, diğeriydi de.
Mı sarı şey siyah olan.
Kara Şahin değil herhalde ya. Oo, Kara Şahin benim istediğim. Vallahi onu vermiş.
Karışmayın.
Şu işgalci setini geliştirilebilir diyor ya mezarcı.
Aynen aynen şey değil o. Mavi olan verirler. Mavi istemiyor.
Aynen ben bunu istiyordum. Ben sandım o çıktı. Bak hele ya, garanti ödülde bu üçlüyü veriyor bana ya.
Ödülü fazla dağıtma ya. Garanti ödül değil o.
Kanka beş tane de bir garanti, yani garanti dedim güzel bir şey vermesi gerekir ya. Ya o var kankam ya. P U B G Mobile. Yapma böyle.
Ama da bir dahakında vermiş.
Lan şu kristal taşın yanına elli sefer gidip durdun ya. Helal olsun sana. dört yüz altmış. Biz bunu izlemeli mi açtıydık? İzlemeli mi açam? Şey geçti mi?
İzlemeler.
Böyle mi deneyeyim şu an?
Kaç kaldı dedim?
U C mi? iki bin yüz U C. Yani üç üç kere falan onlu çevirebilirim. Kankam ya.
Yüzde
Lan ver şu kıyafeti de ver ya. Allah senin canını almaya ya. Bak hele ya, kristal taşın yanına her seferinde gidiyor duruyor. Vay senin babanın çarkına. Ananın ki o var bende.
Çıkarıyor.
Ya o çıktı kanka ya. Diğer sefere.
Hepsi çıkması senin. Setin gelmesi fazla uzun sürmez.
Ha niye bitirdik de sana. Ay. Burada zaten yokmuş ki.
Bir dahakine direkt geçti yap.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Ya bunu değil ya. Bunu değil. Ay dansçısı senin olsun kankam ya. Orak da senin olsun. O orak da var ya. Ya
Kötü oldu bu.
istemediğini veriyor ya.
Abi, ben sevmiyorum şu beyaz elbise için. Açamıyor musun bunu?
Açıyorum açıyorum da. Tekli de bir şansım deneyeceğim dedim de. Onluyu geçmiyorum da. Yok varmış daha. Hele bir de izlemeli açacağım ya. Bu tekli hep geç geç açtım ya. Evet gelirse de durdu.
Süre vermiyor mu altmışa? Tüh, Allah belanı verir. Video başlığı olur. Kanlı kuzgunu teklide aldım diye. Ya o beyaz kıyafeti niye verdin? Aa, bunu alsaydım hapı yutardım. Kanka son açışımız. Hadi bismillah. Hadi lan bizi de katlat. Çık. Lan oğlum gitme ya. Şuraya gitme lan, gitme lan. Gelip gidip onda duruyor ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Çark bozuk gelmiş. Çarkı tamire götürmem lazım.
Çok iyi anlamışlar da.
Ha buna pres yağmış. Git beyazı vere de öldürün. Hadi lan ver şu kıyafeti. Son bak ver. Orak değil. Orak senin bir tarafına gider.
Bak yine.
Üç mü oldu? Dört mü oldu orak ya? Allah Allah belanı vereyim mi sen o? Ya Rabbi.
Saçlı durdular.
Gitti. Ne istemediğim her şeyi verdi lan. Tam istediğim kıyafet. Lan gitme lan, gitme lan. Evet beni bitirdi. P U B G Mobile he- helal etmiyorum. Öbür dünyada görüşürüz. Baka, bakalım dört tane kristal var. altı yüz altı tane buradan var. Ama nerede lan o? Şurada neydi? altı yüz üç.
Bin tane alır mısın?
Anlamadım. Şimdi şu klasikleri de ezem de. Önce şunu bir ezem. Gerçi bu sonu ver de bunu. Heh. Bundan bir bok vermeyecek zaten. Bir onlu vuralım bundan. Kalıcı bıyık vereydin lan. Tuncuk başlı. Kankam şunu geçip kaldır. Bir buz diyar almamız yok mu? Şansa. İçine tükürdüğümün şansını. Nerede o? Bakalım.
Şey,
Ha şimdi burada bir kostüm ayarlamamız lazım ki şansımız dönsün. Dur bir saniye bir.
Gelir gider. Ta şu ağaçlı şeye ver vallahi. Elbiseyi.
Gelir gider onu bana verir zaten. Kafası.
Ya da şu kasabı ver.
Dur kanka şu buz diyarını alalım. Bu senin için gelsin. Senin şansına bak, buz diyarını alıyorum.
Teşekkür
Video başlığı olarak atacağım. Ananı. Ya bu ya bunu klasik sandığa koyan mantığa tükürem. Yemin ederim tükürem ya. İkinci kez çıktı. yüz on tane kırdığımda da bunu verdi bana ya. Bunu klasik sandığa koyanın kafasına tükürem. Yemin ederim ya. Evet çok güzel. Çok ihtiyacımız vardı, iyi oldu bu. Geçmeyeceğim. Evet. Evet, evet. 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 O da var bende. Püh. Ve yüz oldum arkadaşlar.